Wow. Sunny. Wow. Arkadaşlar, ne oldu? Yağmur yağıyor diye bıraktım mı sandınız? Bakın ne buldum burada. Şimdi görürsünüz. Gördünüz mü? Vay. Selman'ı yakaladım. Selman çalışıyor. Ön kova. Aynı zamanda açar kova da ön kovada. Arka beko. Wow. Bu bir damper nasıl kaldırılır videosudur. İyi izleyin. Malzemeyi dökeceğiniz yere yaklaşıyorsunuz. Yaklaşırken sağınızı solunuzu ama en önemlisi üstünüzü kontrol ediyorsunuz. Üstünüzde kablo, tel, balkon, e, damperi kaldırdığınız zaman vuracağınız bir şey varsa onlara dikkat edip sonra damper kaldırmaya başlıyorsunuz ama ama diyorum, kamyonun durduğu yer kesinlikle çok düzgün terazide olmalı. Tekerin birisi batar, çukura düşer, şu olur, yamuk olur falan, sakın kaldırmayın. Yoksa devirirsiniz, kırarsınız. Wow. Süper. Her şey normal olduktan sonra yeriniz terazide, altınız bekte, sağınız solunuz üstünüz güvende olduktan sonra damperi kaldırmaya başlıyorsunuz ama damperi kaldırmayı, kamyonu kullanmayı da bilmek lazım tabi. Kırmaya devam.
Nasılsın abi, iyi misin?
Ben iyiyim, seni sormalı.
Çok şükür, sağ olasın abim, eyvallah.
İyi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Memnun musun W yüz doksan'dan?
Vallahi çok şükür iyi makine ya. Bir sıkıntısı yok şu ana kadar, aynen.
İyi makine bence de. İşin biraz taşlama.
Efendim?
İşin biraz taşlı diyorum, kırıcıyla uğraşıp duruyorsun.
Aynen, biraz sert bir malzeme aslında. Kırılmıyor, biraz zor kırılıyor ama üstesinden geleceğiz.
Tamam hadi sen oyalamayayım.
İcabına bakacağız inşallah. <laughs>
Tamam. Sen yaparsın, işini bilirsin.
Aynen.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Görüşürüz, sağ olasın.
Wow, kolay gelsin. Arkadaşlar bu görüntülerden nasibimize belediyemizin hizmetleri var. Bahçe, park, yol ortası, yol boyu düzenleme. Görüyorsunuz. Burası sonra. Burası önce. Önceki hali, biçilmiş hali. Sonraki hali. Önce, sonra. Süper. Önce, sonra. Süper. Wow. Wow. Ekinler harfiyat.
Her makine yeter ki çeşit çeşit olsun, renk renk. Hı hı, iş, iş makineleri Kerem Usta. YouTube'a gir sayfama. Oradan görebilirsin. Makine temiz iş. Elektrikçilerin kabloları için altına yatak, üstüne yorgan, koruma ve işaret. Tabi damperi yüklerken kapağın iyi kapandığına, damperi kaldırırken kapağın açılıp açılmadığına dikkat edin. Kapak açılmazsa siz de damperi kaldırmaya devam ederseniz kamyon götünün üstüne oturur, önü kalkıverir. Küt diye rezil olursunuz ve e, hasar açabilirsiniz. Allah korusun, tehlikeli, sakıncalı şeyler de olabilir. Süper görüntüler, süper çalışmalar. Wow. J C B dört C X. Yengeç bir makina. Ben çok seviyorum. Her şeyden çok kendisini sevdiğim kadar rengini de seviyorum. Sarı sarı. Önce, sonra tekrar. Kim bunu sürmek ister? Ben isterim. Ne yapacağız? Damper mi kaldırıyoruz?
Aynen abi.
Wow, süperdi.
Kalıp var herhalde biraz. Kalın kalama.
Videolar çekiyorum. Çalışmaları, yaptıkları işleri, görüntüleri. Ara sıra e, izleriz böyle şeyleri. Sen de izliyorsundur belki makineler çalışırken. Ya da hidromek nasıl kullanılır mesela. Fırsat olsa onu da çekeriz.
Wow. Yağ gibi ha? Wow. Tereyağı gibi hem de. Wow. Süperdi. Erdo Harfiyat'tan Hakan Erdo Show. Operatör arkadaşımız Hakan. Helal Hakan Usta. Biliyorsun bu işi. Wow.
Wow. Vay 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 vay. İlaç gibi ilaç. Tereyağından kıl çeker gibi. Yaşa Süleyman abi. Bu işleri de öğrenin. Elektrik kanalına kum dağıtma. Yol dar olduğu için manevrayı tam almıyor makine. Normal her şey.
Diğer tarafta da makineler çalışıyor. Şurada kırıcı. Şurada kamyon geliyor. Gördünüz mü? Tamam. İyi yetiştirmişsin maşallah. Operatörlüğü güzel.
Uzak gideceğiz de Saklıkent'e doğru gideceğiz. Samur'a götüreceğiz.
Hmm. İyi gübre kuru bahçe için tam.
Ondan hı.
On numara.
Biraz öldürdük onu biraz. Şey yaptık da.
Yerin yakın olaydı dökerken de çekerdim. Damper kaldırırken. Allah hayırlı etsin inşallah.
Amin. Amin.
Kazasız belasız.
Operatör var, o çalışıyor.
Şey yapın. Arada haber edin, çekeyim çalışmalarınızı. Ekin harfiyat izlesin millet.
Olur.
Selamlar arkadaşlar.